Every player fighting, give everything, and for us very, very important 3 points.
Bu akşam çok iyi bir oyunla çok önemli bir 3 puan kazandık. Ligin en iyi takımlarından birine karşı oynadık. Özellikle sahasında güçlü olan ve kolay kolay kaybetmeyen bir takıma karşı oynadık. Takımımız ilk dakikadan itibaren büyük bir motivasyon, büyük bir oyun karakteri ortaya koydu. Ve oyunun her anında çok büyük bir şekilde mücadele ettiler. Her oyuncu elinden gelenin en iyisini yaptı ve çok önemli bir galibiyet aldık. Şimdi yaklaşık 2 hafta sürecek olan milli takım arasına çok olumlu bir atmosferde giriyoruz. Bu bizim için çok önemli bir dönemeç oldu.
Yani fazla bir şey söylemek istemiyorum çünkü takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Bu hafta çok iyi çalıştık. Bu hafta bayağı azimli idmanda bayağı azimliydik. Bu maçı %100 almak istiyorduk. İlk dakikadan belli iyi presli başladık. Hocamızın istediği gibi. O yüzden yani takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum ve önümüzdeki maçlara bakıyoruz ve zirvedeki yerimizi devam tutmak istiyoruz.
Bence kadro yapısı itibariyle en kuvvetli 6 takımından 5'iyle oynadığımız ilk 7 maçlık periyodu bugün tabii iyi bitirmek istiyorduk. Çünkü bugünkü maçta alınacak galibiyetin bizi bu zorlu 7 maçlık periyotta bu fikstür dezavantajına rağmen nereye taşıyacağını çok iyi biliyorduk. Ama tabii ya bu beklentimiz doğrultusunda açıkçası bir oyun ortaya koyamadık. Mücadele de koyamadık. Beşiktaş bizden daha fazla istekliydi. Oyunun daha büyük bölümünde bizden daha fazla oyuna hakim oldu. Ama net pozisyonlara baktığımız zaman yani bu kadar isteksiz olmamıza, kötü oynamamıza rağmen direkten dönen topumuz, Kamara'yla girdiğimiz pozisyon, daha sonra Necati ile girdiğimiz pozisyon, en son dakikadaki bence kesinlikle penaltı, Veysel'in pozisyonu baktığımız zaman daha net pozisyonlara giren tarafta bizdik. Yani bu kadar kötü oynamamıza rağmen bu pozisyonlara girmemiz de aslında bence futbolun enteresan tarafını ortaya koyuyor. Sonuçta tabii kazanamadık. Şu 3 puan bizim için tabii çok değerliydi. Ama yapacak da çok fazla bir şey yok. Şimdi bu karşılaşmadan dersler çıkarıp bundan sonraki 10 maçlık periyotta ki tabii fikstürü avantaj gibi görünüyor ama oynarsanız, mücadele ederseniz avantaj oluyor sizin için. Biz bunu tabii iyi değerlendirmeye çalışacağız. Bu arayı da iyi değerlendirip eksikliklerimizi giderip daha iyi bir takım olmak için yoğun bir çaba sarf edeceğiz. Çünkü iyi bir takım olmak için daha çok yol kat etmemiz gerekiyor. Daha düzeltmemiz gereken birçok sorunumuz var. Onları halletmemiz gerekiyor.
Tabii bunlar da kolay değil yani bir takımın ligin zirvesinde yer alabilmesi için biraz süre gerekiyor. Zihinlerde bazı şeyleri değiştirmek gerekiyor. Biz bunları yavaş yavaş yapmaya başladık ama biraz daha zamana ihtiyacımız var.
Korner geldiğinde ve arka direğe koştum, topa vurdum ama Veli'nin zannedersem böyle yaptı ama ben midesine çarptığını gördüm. Yani sonuçta öyle gördüm. Penaltıya da değil diyemem, bir şey diyemem yani. Sonuçta karar verildi. Penaltı bize göre penaltı olsa da sonuçta karar değişmeyecek. Tabii maça iyi başlayamadık istediğimiz gibi. Sanki üstümüzde bir ölü toprak vardı. O toprağı iyi atamadığımızı düşünüyorum. Golü anca takım olarak golü yedikten sonra daha çok mücadele etmeye başladık. Daha çok pozisyona girmeye başladık. Gol yedikten sonra da uğraştık gol atmak için ama neticesinde olmuyor. Futbol olmayınca da olmuyor. Önüne geçemiyorsun.
Ya bugün gerçekten Eskişehirspor olarak istediğimiz oyunu pek sahaya koyduğumuz söylenemez ama maçın da kırılma anları vardı diyebilirim. Golü bulsaydık belki şutlarımız belki girseydi biraz daha farklı olabilirdi iş. Maçın seyri biraz daha değişebilirdi. Beşiktaş belki bizden bir adım üstün oynamış gözükse de yine son 10 dakika 15 dakika iyi bastırdığımızı düşünüyorum. Gol pozisyonlarımız da var. Girdik yine atamadık. Milli maç arasını inşallah iyi değerlendirip artık seri galibiyetlere başlamamız gerekiyor diye düşünüyorum.